Ayaz Müzik olarak hazırladığımız kısa ve uzun sap bağlama metot kitaplarımız çıktı. Bu ve kanalımızda yer alan tüm bağlama eğitim videolarının notalarına kitaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor. Unutmayalım ki hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Azeri Oyun Havası adlı eserimizin ikinci ve son bölümündeyiz. Birinci bölümü izlemeyenler varsa şuradaki linke tıklayıp izleyebilirler. Kanalımızda Akademik Türküler adlı bir oynatma listesi vardı. Birinci bölümde de söylemiştik. Lütfen onları da dikkatli bir şekilde izleyin, etüt edin. Klavyeyi daha iyi tanımak için, parmakları kalıba sokup hızlandırmak için ve mızrabı geliştirmek için bu türküler yegane türkülerdir. Ve notaları mutlaka edinin. Noktadan virgüle kadar her şey çok önemli. Sıradan bir türkü solfeji yapıyoruz gibi de düşünmeyin. Evet, yine belirli bir bölüm okuyarak ardından da çalma tekniğine geçeceğiz. Aslında birinci bölüm zor değil. Esas zorluklar burada başlıyor. Çok fazlasıyla komalar var. Çok fazlasıyla parmak değişkenlikleri var. O yüzden iki katı daha fazla özenle dinleyip ona göre de çalışmanız gerekiyor. Ben de iki katı özenle sizlere öğretmeye çalışacağım. La, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re, la. Sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. <clears throat> Çok pardon. Burayı tekrar okuyorum. La, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re, la. Sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Notaları edinenler varsa görecek, parmak sayıları kritik olduğu için hepsinin altına yazıldı. Şimdi ilk la'mızı üst telden boş alıyoruz ama bir yandan da üçüncü parmağımızı alt tel 10. perdeye hazırlıyoruz. Noktalı 8'lik üst boş la. Sonra 1-16 1'de 8'lik alt telden la. La la la. La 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 fa. Birinci parmakla fa diyez 6. perdeye geliyorum. Bakın. La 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 fa. La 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 fa dedikten hemen sonra sol fa. Bir dörtlük sol, bir sekizlik fa. Sol fa fa mi fa re. Hemen şunu dediğinizi duyar gibiyim. Hocam orası mi değildi, sen fa natürele mi dedin falan der gibi dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar burada çok farklı bir olay var. Perde aynı, sesler farklı düşüneceğiz. Yani biz buna müzikte anarmonik sesler diyoruz. Nasıl olacak orası? Fa diyez Hemen ardından fa natürele geçiyorum ama burayı fa natürel olarak okumuyorum. Fa, mi, mi diyez olarak okuyorum. Notaları edinenler varsa görecek, mi'nin öncesinde diyez yazıyor. Fa, mi, fa, re, re yine boş. Sadece fa notasını mi diyez olarak algılayacağız. Fa, mi, fa, re, fa, mi, 2 16'lık, fa, re, 8'lik. Yani toparlarsak bu arayı iyi anlayın, iyi dinleyin. Üst boş. La, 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 fa, sol, fa, dikkat, fa, mi, fa, re. Bir daha. La, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re. Burayı mi diyez algıladık. Hemen ardından benzer bir bölüm geliyor. Birkaç nota değiştirmiş. Yine üstten la ve üçüncü parmağı la'ya hazırlıyorsunuz. La, sol, la. Artık la ile başlamıyor. Sol ile başlıyor. La, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Bakın girişteki la la yerine sol la verdi. Sonda da fa mi fa re yerine fa mi fa diye bitirdi. Tek değişikliği bu. Tane tane burayı da alalım. La, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Fa da kalıyor dörtlük olarak. La, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Şimdi arkadaşlar iki ölçüyü birleştiriyorum. Anarmonik sese, değişimlere, parmak numaralarına dikkat edelim. Ağır ağır haydi bakalım. La, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re, la, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Bir daha gelelim. La, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, re, la, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Hemen ardından da arkadaşlar önce okuyalım. <clears throat> La, si, la, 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 fa, sol, fa. Benzermiş gibi geliyor. Evet, bir nota değiştirmiş ama devamı farklı. Sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol. Bakın çok kritik bir yer. La, si, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol. Sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Benzer bir bölüm geldi nihayet arkadaşlar. Buradan yırttık.
La, si, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Şimdi üst boş la'yı alıyoruz tekrar. La diyoruz ama bu sefer üçüncü parmağımız 13. perde si natürel sesine gelecek. Bakın üst boş la'yı yaparken la, si, la. Buradan bir si alıyoruz natürel sesten. La, si, la. 3 1 ile. La, si, la, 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 fa. Birinci parmak la yaptıktan sonra tekrar birinci parmakla 6. perde fa diyeze geçiyorum. La, si, la, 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 fa, sol, fa. Burada bir kalalım. La, si, la, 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 fa, sol, fa. Hemen ardından da fa, mi, re, mi, fa, sol bölümü geliyor. Ne alıyoruz burada anlatalım. 6 tane 16'lık geliyor. Fa, mi, mi'yi yine, fa'yı yine daha doğrusu mi diyez kabul ediyoruz. Anarmonik düşünerek. Fa, mi. Arada bir boş re var. Re, mi. Tekrar mi diyez geliyor. Fa, sol. 2 ve 3. parmaklarla da fa, sol. Fa, mi, re, mi, fa, sol. Bakın tüm parmakları neredeyse kullandırdı bize burada. Fa, mi, bir birle, re boş, mi, fa, sol, 1, 2, 3 ile. Fa, mi, re, mi, fa, sol. Hızlanınca böyle olacak. Fa, mi, re, mi, fa, sol. Yani nasıl gelecek birleştirirsek? La, si, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol. Hemen ardından hızlı bir şekilde üçüncü parmakla bastığım sole kıvrak bir hareketle birinci parmakla basıyorum. Yani sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Buraya alıştınız. Sanırsam ben okurken orayı süre babında yanlış okudum ama şimdi düzelteceğiz. Kusurumuza bakmayın. Sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Evet. İsterseniz la, si, la'dan birleştirelim. La, si, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol. Dikkat. Sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Bir daha. La, si, la, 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 fa, sol, fa. Dikkat. Fa, mi, re, mi, fa, sol, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa.
Hemen ardından da 1 ve 3. parmaktan yardım alarak sol, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re. Ölçü tekrarı var. Sol, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re. İki kez alıyoruz. Yani sol, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re. Burada mi diyeze alıştık ama parmak numaraları ters geliyor. Buna alışmamız lazım. Fa, mi, fa, re yaparken 1, 1, 2, boş, fa, mi, fa, re. Buna dikkat. Zaten daha önce de işledik. Sol, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re, sol, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re. Evet, iki ölçümüz daha var. En kritik olanlardan. Onları da okuyalım. Sonra 2,5 porteyi birleştireceğiz. <clears throat> Es, fa, la, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re, es, fa, la, fa, si, la, sol, fa, fa, mi, fa. Nasıl gelecek? Şimdi tepeden bir es alıyoruz. Birinci parmağımızı fa diyezin yakınında tutuyoruz. Dördüncü parmağımızda, yani serçe parmakta la'ya gelecek. Es, fa, la. Es tepeden vuruyoruz bir tane. Fa'yı alttan, la'yı da üstten, buna dikkat. Üst, alt, üst olacak. Es, fa, la. Bunu yapıyorum. Tekrar fa geliyor, dörtlük. Es, fa, la, fa. Es, fa, la, fa. Hemen ardından da ikinci parmakla sol, dördüncü parmakla yine la. Sol, la. Es, fa, la. Bunu yaptık. Fa, sol, la. Peşine de bunu kattık. Es, fa, la, fa, sol, la. Sol, fa, fa, mi, fa, re. Yine benzer bölüm. Toparlayalım. Es, fa, la, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re. Nakış gibi işliyoruz. Farkındaysanız dikkatli gidelim. Es, fa, la, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re. İkinci ölçüye geçersek es, fa, la, fa. Bakın girişler aynı. Sadece burada sol la değil de si la yapacak. Es, fa, la, fa dedikten sonra sanki hemen bir üstteki portede yapmıştık ya şurada la, si la. Orayı dermiş gibi gidecek. Bakın. La, fa, la, fa, si la, si la, si natürel 13. perdeyi 3. parmakla si la, es, fa, la, fa, si la. Hemen ardından sol, fa, fa, mi, fa, re yok. Fa da bitiriyor. Es, fa, la, fa, si, la, sol, fa, fa, mi, fa.
Evet. Şimdi son iki ölçüyü de birleştirip sonra baştan gelebiliriz. Es, fa, la, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re, es. Fa, la, fa, dikkat, si, la, sol, fa, fa, mi, fa. Evet, şimdi geliyoruz. La, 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 fa, sol, fa, dikkat, fa, mi, fa, re, la. Sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa. Devam. La, si, la, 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 fa, kritik, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol. Değiştir, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re, sol. Tekrar la, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re, es. Dikkat. Fa, la, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re, es. Fa, la, fa, pardon, es. Fa, la, fa, si, la, sol, fa, fa, mi, fa. Evet, birleştirdik. Arada kaçabiliyor arkadaşlar. Teknik bir çalışma olduğu için gerçekten biz de yanlış yapmamak için gayret gösterdikçe yanlışa sürükleniyoruz maalesef. Şimdi notalarımızı şöyle bir bakalım. 14 dakika <laughs> yaklaşmış. Notalarımızı şöyle bir küçültelim. Evet, devamı da var çünkü. Devamını da arkadaşlar ben size böyle direkt okuyup çalmak istiyorum. Hemen ardından da en baştan en sona gelecek şekilde sizlere eseri icra edeceğim. Biraz tempolu çalayım diyorum arkadaşlar. Neyin ne olduğunu biraz da o şekilde görün diye. Son bölüm kaldı. Şimdi <clears throat> Es, sol, la, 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 fa, sol, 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 fa, fa, mi. Bakın burada arkadaşlar diyez işleyip sonra natürele döneceğim. Es, sol, la, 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 fa. 1 ve 3. parmaklarla yapıyorum burayı bu arada. Es, sol, la, yine alttan geliyor sol. Es, sol, la, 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 fa, diyez 3. Sol, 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 fa, fa, mi. Diğer fa'lara dönüşte birinci parmakla natüreli kullanıyorum. Es, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi. Birleştirelim. Es, sol, la, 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 fa, sol, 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 fa, fa, mi, es. Fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi.
Es, fa, sol, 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 fa. Bakın yine diyezden başladım. Değiştirme işareti var. Es, fa, sol, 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 fa. Pardon, es, fa, sol, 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 fa, la, la, sol, fa, mi. Burada bir kritik bölüm var. La, la, sol, fa, fa, mi olarak geçecek. Es, fa, sol, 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 fa dedikten sonra 2 16'lık, bir 8'lik 2 16'lık geliyor. La, la, sol, fa, fa, mi. Pardon. La, la, sol, fa, fa, mi. La, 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 alt üst yapıyorum. Sol üstten geliyor. La, la, sol, fa, fa, mi. La, la, sol, fa, fa, mi. Fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi. Hemen ardından da benzer bölüm geliyor. Burayı çözersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden üzerine durmadım. Çok uzun olmasın. Şimdi eseri en baştan en sona kadar nasıl olması gerekiyorsa öyle çalalım. Biraz kısık sesli okuyacağım. Hafiften de tempolu çalacağım. Fa, sol, la, si, do. Bu arada şunu söyleyelim arkadaşlar. Türkü içerisinde benzer bölümler yazılmış. Mesela mi, re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi bölümünden tam 3 kere yazılmış. Yani tekrar edip başa dönüp gibi bir algı olmasın. Sıralama o şekilde. Evet. Fa, sol, la, si, do, re, re, do, re, mi. Mi, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Fa, sol, la, si, do, re, do, re, mi. Mi, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi. Mi, re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, la, do, si, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, mi, re, mi, do, si, la. Reprise. Mi, re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, la, do, si, do, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, mi, re, mi, do, si, la. Alta.
La, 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 fa, la, sol, fa, sol, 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 mi, sol, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si başa la. La, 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 fa, la, sol, fa, sol, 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 mi, sol, fa, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, mi, la, mi, mi, re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, la, do, si, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, mi, re, mi, do, si, la. Reprise. Re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, mi, mi, do, re, si, do, si, do, la, do, si, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, mi, re, mi, do, si, la. Dikkat! La, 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 fa, sol, fa, mi diyez, fa, mi, fa, re, la, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, la, si, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol, sol, la, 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 fa, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re, sol, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re, es. Fa, la, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, re, es. Fa, la, fa, si, la, sol, fa, fa, mi, fa, es. Fa, sol, çok özür, es. Sol, la, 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 fa, sol, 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 fa, fa, mi, es. Fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, es. Fa, sol, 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 fa, la, la, sol, fa, fa, mi, es. Fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, mi, re, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, si, do, la, do, si, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, la, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, si, mi, re, mi, do, si, la. Şeklinde son bölümde röprizli olarak burası tekrardan gelecek.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu tür ezgiler, bu tür türküler akademik türkülerdir. Bunların aslında bir yere gidilip eğitim alınması gerekiyor. Hocanın size müdahale etmesi gerekiyor. Ama biz diyoruz ki fırsatı, imkanı olmayan, uzakta olan, özellikle yurt dışında yaşayan arkadaşlarımıza hitap etsin diye bunları paylaşıyoruz. İlla ki anlatımlarda ara ara bir nota iki nota kaçabilir. Eksik söyleyebilirim, fazla söyleyebilirim, kusuruma bakmayın. Bunun öncesinde çok çok prova yapıyoruz ama yine de prova yapmamıza rağmen aman aman yaklaştığımız için kaçaklar oluyor aslında. Affınıza sığınıyoruz hatalarımız varsa arkadaşlar. Başarılar dileriz. Bu türkülerin kıymetlerini bilin. Notaları mutlaka edinin. Haydi görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama eğitim videolarımıza ulaşabilir ve hemen ortadaki bağlantıya tıklayarak da bağlama eğitim kanalımıza abone olabilirsiniz.